Herkese yeni bir mekandan merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde ve villalar bölgesinde tek müstakil, kendine ait özel garajı olan, havuzu olan, geniş bahçesi olan bir villa tanıtımı yapacağım sizlere. Villamız 3+1 ayrı mutfak tarzında, 3 banyosu 1 WC'si olan tek müstakil bir villa. 2 milyon 600 bin TL fiyatımız, 2 milyon 600 bin TL fiyatımız. Şu anda villamızın garaj bölümündeyiz. Buraya kapımız gelecek. Sipariş verildi. Şu anda villamızın havuz bölümündeyiz. Güneşlenme alanımız. Gerçekten kalite kokan, tasarım harikası olan villalardan bir tanesi bahçe bölümümüz. Hemen burada havuzdan çıkan bireyler için bir duş bölümümüz var. Bahçe alanımız. Tamamen müstakil, tek bağımsız bir villa burası. Şu anda ana giriş bölümündeyim. İki tarafta birer tane spot aydınlatma ışıklarımız var. Evet, şu anda ana çelik kapımız var karşımızda. Hemen sol tarafta bir portmanto bölümümüz. Aynalı tarzında güzel bir tasarım oluşturulmuş. Göze hitap eden portmantolardan bir tanesi. Güzel bir tavan tasarımımız var. Güzel bir fayans tercih edilmiş. Fayanslar portmanto ile beraber renk uyumu birbirine tamamen uyumlu. Son derece kalite kokan bir villamız burası. Güzel bir koridor bölümümüz var. Hemen sağ tarafta oldukça geniş ve kullanışlı bir salon bölümümüz var. Televizyon ünitesinin olduğu yerde yeni tarzda fayanslar kullanılmış. Oldukça görseli güzel hale getirmiş bunlar. Güzel bir aydınlatma sistemimiz var. Salonumuz gerçekten geniş ve de kullanışlı. Son derece harika bir salon. Kalorifer tesisatlarımız hazır. Camlarımızda otomatik panjurlarımız mevcut. Evet, şu anda mutfak bölümüne geçiyorum. Mutfak bölümü tamamen beyaz renklere hakim. Beyaz tonlarının tamamen yani mutfağımızın renk tonlarına bakıldığında genelde beyaz tonlara hakim. Güzel bir mutfak tasarımımız var burada. Güzel bir aydınlatma sistemimiz yine tamamen oldukça geniş ve de kullanışlı bir mutfak bölümümüz var burada.
Evet, bu bölüme de küçük bir kullanmadığınız eşyaları koyabilecek tarzda bir dolap bölümü oluşturulmuş. Yani rahatlıkla 4 kişilik bir yemek masası koyup rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz bir alan burası. Yani alan olarak bakıldığında büyük bir ayrı mutfak bölümümüz var burada. Evet, şu anda lavabo ve WC bölümüne geçiyorum. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Hemen sağ tarafta aynı dolabıyla beraber havalandırmamız, WC ünitemiz ve hemen karşımızda bir çamaşır makinesi yerimiz hazır. Çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Villamızda genelde beyaz tonlar hakim. Evet, şu anda sizlerle beraber birinci kata çıkıyorum. İki katlı bir villa burası. Merdivenler çok güzel, çok ideal bir genişliğe sahip. Güzel iki tane doğu cephesine bakan sabit camlarımız var. Güzel bir aydınlatmamız var yine aynı şekilde. Merdivenler siyah beyaz renklerde. Güzel bir koridor ünitemiz var burada. Koridor alanımız. Evet, şu an ilk yatak odasıyla başlıyorum. Son derece kullanışlı geniş bir yatak odası bölümü var. Güney cepheye bakan bir yatak odası. Ön tarafta sabit camlar kullanılmış. Sadece bir tanesi kilitli cam, açılır kapanır bir tarzda. Buranın kendine ait bir balkon bölümü var. Evet, bu odanın kendine ait bir ebeveyn banyosu var. Buranın en güzel özelliklerinden bir tanesi sürmeli PVC kapı sistemi kullanmış. Tamamen cam yapmış burayı. Açtıktan sonra da güzel bir banyo WC bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz, ayna dolabıyla beraber. Güzel şık bir tavan tasarımımız var. Duşakabin bölümümüz ve WC ünitemiz. Balkon bölümümüz. Balkonumuz oldukça geniş, kullanışlı. Yani 4 kişinin, 6 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alan. Şu anda sizlerle beraber ikinci yatak odasına geçiyorum.
Diğer yatak odası bölümümüz. Burası son derece kullanışlı büyük bir yatak odası. Güzel bir tavan tasarımımız. Yine aynı şekilde buradan direkt rahatlıkla balkona çıkabiliyorsunuz. Şu anda villamızın ortak banyo WC bölümündeyiz. WC bölümümüz, duşakabin bölümümüz. Göze hitap eden, görseli güzel olan bir Hilton lavabomuz var burada. Güzel bir tavan tasarımımız. Ve son olarak 3. yatak odasındayız. Geniş ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü var burada. Ve bu odanın kendine ait bir olarak bir ebeveyn banyosu mevcut. Güzel bir Hilton lavabosu, ayna dolabıyla beraber yine güzel bir tavan tasarımı, duşakabin bölümü. Her şeyle beraber dört dörtlük olan villalardan bir tanesi. Tasarımı güzel, kullanım alanı güzel. İki tane ebeveyn banyosu. Bir tane normal WC lavabo bölümü. Otomatik panjurlarımız hepsi aktif olarak çalışıyor. Yine 3 odamızın tamamen geniş ve de kullanışlı. Merdiven tasarımımız güzel. Rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliği var, genişliği var. Yani tek müstakil, bağımsız, ayrı mutfaklı, kalite kokan, görseli muazzam olan villalardan bir tanesi. 2 milyon 600 bin TL fiyatımız, pazarlığımız mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.